Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu sene coğrafya konularımızı Rıza hocamızla beraber yapacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Video çekimlerine başlayacağız hemen ama önce bize bu sene yani iki bin yirmi iki T Y T'de coğrafyada neler var onları bir anlatın.
T Y T'de beş soru bir kere var. O kesin.
Var değil mi?
En iyi bildiğimiz bu. Ama T Y T'de hangi konular var? Biz onları bir görelim isterseniz hemen.
Hı hı.
Coğrafya insan ve doğayla başlar. Son yıllarda farkındaysanız arkadaşlar iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzda insan ve doğa ile ilgili sorular gelmiş. Hocam yirmi birde gelmemiş, yirmide gelmemiş. Emin olun ki bu konuyla ilintili farklı bir yerde soru gelmiş.
Hı.
Yani bu birebir insan ve doğa.
Hı hı.
Mesela dünyanın şekli ve hareketleri. Arkadaşların çok korktuğu bir konudur. Ama şu var, biraz analiz gücünü geliştirirse, biraz soru çözerse bunu çok rahat şekilde aşabilir. Hocam çıkmıyordu, kurtuldum dediler ama iki bin yirmi birde patlattı.
Geldi.
Soru geldi. Yer ve zaman dediğimiz zaten bizim paraleller, meridyenler. Paraleli, meridyeni bilmeyen adam zaten dünyanın şekli hareketlerini göremiyor.
Hı hı.
Bilemiyor. Buranın boş olmasına aldanmayın. Bunu bileceksin ki dünyanın şekli ve hareketlerini yapasın.
Evet.
Onun için bence burada da soru geliyor.
Hı hı.
Dolaylı da olsa. Mesela haritada hemen hemen her yıl diyeceğim. Özellikle son yıllarda belki iki bin yirmi birde es geçti ama harita benzeri sorular zaten haritalı sorular coğrafyanın içinde var. Onun için ya iki bin yirmi on sekizde soruları direkt gördük.
Hı hı.
İklime bakar mısınız Vural Hocam?
Her sene gelmiş.
Her sene. Hocam dünyanın yani gıcık demeyeyim ama günlük yaşamla ilişkilendirirse soruyu daha rahat çözebiliyor.
Çünkü en gıcık konu değil mi? <laughs> Hı hı. Hı hı.
E, dünyanın yapısı, oluşum süreci, su kaynakları, topraklar, bitkiler. Hocam buralar neden boş? Aldanmayın boş. İklimde soru geliyor mu?
Hı hı.
Yağış diyorum. Ne oldu? Su kaynağı.
Hı.
Terör olsa toprak diyorum. Ne oldu? Toprak. Ama doğrudan toprak gelmiyor da e, aynı soru içinde kullanılıyor.
Anladım.
Onlara dikkat diyorum. Mesela olaya bakın. Şölen yapmış ÖSYM. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir nüfus. Bu arada ÖSYM'nin yaptığı her sınavda nüfus o tacı takar. O kadar değerli.
Mutlaka gelir.
Çünkü insan faktörü.
Hı hı.
E, dünyada nüfus, Türkiye'de nüfus. Burada çok önemli. Çok yoğun sorunun geldiği bir alan. Ekonomik faaliyetler yine bölgeler içerisinde de gelebiliyor. Bu arada nüfusta soru geliyor dedim ya.
Hı hı.
Tarımla da ilişkilendiriyor. Mesela diyor ki e, Çukurova'da neden nüfus yoğunluğu fazla? Biz buna nüfus sorusu diyoruz ama halbuki o bir tarım sorusu aslında.
Hı hı. Tarım sorusu. Doğru.
Onun için bazılarının boş olması, aa buradan soru gelmiyor değil he. Ona göre coğrafya her soru bir diğerini kapsar. Onlara dikkat. Bölgelerde de öyle. Vural Hocam iki bin yirmi yirmi bir T Y T'de zaten doğrudan geldi. E, bu şurada şöyle bir durum var. Bunu açıkça söyleyelim. Uluslararası ulaşım hatları var ya, işte Cebel Tarık Boğazı. Hani boğazlarımız, kanallarımız diyelim.
Hı hı.
Bering Boğazı. Biraz daha A Y T konuları ama geçmişte bununla ilintili böyle benzeri sorular olduğu için biz burayı da yine anlatıyoruz.
Hı hı.
Ha ne olur ne olmaz. Doğal çevreyi kullanma biçimlerimiz var. Bir de afetler, Türkiye afet ülkesi ki bu sene yani seller, bence burayı da çok dikkatli bir şekilde elden geçireceğiz diyoruz arkadaşlarım.
Ne yazık ki. Hı hı. Bu sene çıkacak olanlar bunlar ama merak etmeyin, bizlerin videoları devam edecek. Her daim yanınızdayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.